Şimdi, yokluğun ve neredeyse imkansızlığın tam ortasında bir ülkenin küllerinden doğup nasıl bir teknoloji devine dönüştüğünü gelin hep birlikte inceleyelim. Her şey aslında şu soruyla başlıyor. Elinde neredeyse hiçbir doğal kaynağı olmayan küçücük bir ülke nasıl olur da imkansızı başarabilir? Hatta bu tabloya bir de etrafını çevreleyen ve tarih boyunca hiç de kolay olmayan bir coğrafyayı ekleyin. Yani başarı ihtimali kağıt üzerinde neredeyse sıfır gibi görünüyor, değil mi? Peki bütün bu imkansızlıklara rağmen nasıl oldu da küresel bir teknoloji gücüne dönüştü? İşte bu sorunun cevabı her şeyin bittiği sandığımız o yerde başlıyor. Bizi bin dokuz yüz seksenlere götürüyor. Ekonominin kelimenin tam anlamıyla bir çöküşün, bir uçurumun kenarında olduğu o yıllara. Rakam şu, yüzde üç yüz yetmiş. Düşünsenize, sadece bir yılda. Peki bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle hayal edin, yılın başında cebinizdeki yüz lirayla alabildiklerinizi yılın sonunda almak için dört yüz yetmiş liraya ihtiyacınız var. Para resmen kağıt parçasına dönmüştü. Peki bu durum günlük hayatta insanlar için ne anlama geliyordu? En basitinden kendi ülkenizin parasına gram güvenememek demekti. İnsanlar maaşını alır almaz soluğu döviz bürosunda alıyor, ticaret neredeyse tamamen yabancı para birimleriyle dönüyordu. Yani ulusal para fiilen tedavülden kalkmıştı. Ekonomiyi yiyip bitiren şey, kendi kendini besleyen bir canavardı adeta. Hükümet harcamaları karşılamak için sürekli para basıyor. Piyasadaki para artınca bu da fiyatları uçuruyordu. E fiyatlar uçunca ne oluyor? Daha da fazla para basmak gerekiyor. Yani tam bir ölüm sarmalı. Ama inanın bana, asıl kriz o rakamlarda değildi. Bir ekonomiyi ayakta tutan en temel şey, yani güven, tamamen buharlaşmıştı. Geleceğe dair en ufak bir umut kırıntısı bile kalmamıştı. İşte tam da bu en dip noktada, bu umutsuzluk anında her şeyi değiştirecek o cesur plan devreye sokuldu. bin dokuz yüz seksen beş İstikrar Programı. Planın aslında üç temel ayağı vardı. Birincisi, kanamayı durdurmak, yani hükümet harcamaları bıçak gibi kesildi. İkincisi, beyni korumak, Merkez Bankası siyasetin gölgesinden tamamen çıkarıldı. Ve son olarak kalbi yeniden çalıştırmak, yani yeni bir para birimiyle o kaybolan güveni yeniden inşa etmek. Bu ikinci adım, yani Merkez Bankası bağımsızlığı gerçekten hayatiydi. Çünkü bağımsız bir Merkez Bankası demek, siyasetçilerin kısa vadeli popülist kararlarına hayır diyebilen ekonominin bir nevi sigortası demektir. Gerektiğinde acı reçeteyi uygulamaktan çekinmez. Ve evet, bu acı reçete işe yaradı. Enflasyon dizginlendi, insanlar yeniden kendi paralarıyla alışveriş yapmaya başladı, ekonomi kurtarılmıştı. Ama asıl hikaye işte tam da şimdi başlıyordu. Çünkü asıl amaç sadece hayatta kalmak değildi, yepyeni bir kimlik inşa etmekti. Artık istikrardan inovasyona geçiş zamanıydı.
Bakın, İsrail'in stratejisi burada kökünden değişti. Sahip olmadıkları doğal kaynaklara hayıflanmak yerine ellerindeki tek ve en değerli varlığa odaklanmaya karar verdiler. Ve bu varlık ne petroldü, ne madenler, ne de verimli topraklardı. Bu, zenginliğin ne olduğuna dair bildiğimiz tüm denklemleri alt üst eden bir fikirdi. Cevap son derece basitti. İnsanları, ülkenin sahip olduğu en büyük zenginlik vatandaşlarının beyniydi, yaratıcılığıydı, azmiydi. Artık bütün odak noktası bu olacaktı. Yeni stratejinin özü tam olarak buydu. Fiziksel kaynaklara değil, ulusun entelektüel kapasitesine, yani beyin gücüne yatırım yapmak. Peki bunu nasıl başardılar? Bu sadece lafta kalan güzel bir slogan değildi. Hayır, bu devasa bir ulusal taahhüttü. Bakın, İsrail milli gelirinin yaklaşık yüzde beşini araştırma ve geliştirmeye yani Ar Ge'ye ayırıyordu. Bu oran, teknoloji devi Amerika'nın bile neredeyse iki katıydı. Hükümet, teknoloji ve girişimcilikte adeta bir patlama yaratmak için çok akıllıca programlar geliştirdi. Bir yandan özel yatırımcıları kendi paralarını riske atmaya teşvik ettiler, diğer yandan da devlet desteğiyle bu yatırımları inanılmaz cazip hale getirdiler. Ve tam o sırada Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla ülkeye gelen yüksek eğitimli göçmen dalgası bu ateşin üzerine adeta benzin döktü. İşte bütün bu adımların bir araya gelmesiyle o meşhur Silikon Vadisi'ne rakip olarak anılan inovasyon merkezi doğdu. Silikon Vadi. Peki tüm bu inanılmaz dönüşümün bugünkü mirası ne ve bu model başka ülkeler için de bir ilham kaynağı olabilir mi? Rakamlar hikayenin sonucunu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Bugün kişi başına düşen gelir elli iki bin dolar. Sadece kırk yıl önce iflasın eşiğindeki bir ülke için bu gerçekten de akıl almaz bir başarı. İşte Anka kuşu ekonomisi tam olarak buydu. Hiperenflasyonun küllerinden doğup tek bir nesil içinde dünyanın lider teknoloji ekonomilerinden birine dönüşmek. Şimdi akıllara şu soru geliyor. Bu hikaye sadece kendine özgü koşulların yarattığı tekrarlanamaz bir mucize mi? Yoksa zor durumdaki diğer ulusların da takip edebileceği bir dayanıklılık modeli mi sunuyor? Belki de bu sorunun cevabı geleceğin başarı hikayelerinin nasıl yazılacağını da bize gösterecektir.